Herkese merhaba. Dünyanın en iyi yüz N E S oyunu listesindeki doksan değil seksen üçüncü oyunu oynuyoruz. Double Dragon iki The Revenge. Oyun bin dokuz yüz doksan yılında üretilmiş. Acclaim, Acclaim artık nasıl telaffuz ediliyorsa. Ee, çünkü internetteki bilgilerle oyundaki bilgiler biraz farklı gibi geldi bana. Oyunu videoyu çekmeden önce oynadım ve çok zevkli bir oyun. Gerçekten çok zevkli bir oyun. Benim çok hoşuma gitti. Hemen oyuna başlayalım. Bir oyuncu ve orta ayar Warrior'da oynayacağız. Warrior'da bu ara. Senaryoya gelince nükleer savaş çıkmış doksanlı yıllarda. Ee, büyük suç olmuş. İşte biliyorsunuz kaos, standart post apokaliptik dünya. Billy ve Jimmy diye iki tane çocuk var. Bunlar halk tarafından Double Dragon diye çağrılıyor. Günün birinde korkunç bir düşman bunlarla savaşmış, savaşmış. Shadow Warriors şehre saldırmış ve Billy'nin kız arkadaşı olan Marian'ı öldürmüş. Bunlar Shadow Warriors. Bu da Billy muhtemelen. Bu Billy'nin kız arkadaşı. Billy'nin gözleri. Double Dragons. Aynen. İşte yemin etmişler bu intikamdan sonra. Bu olaydan sonra intikam alacağız diye. Oyun yön tuş Oyun yön tuşları ve A B ile çalışıyor. Hangi yöne saldırmak istiyorsanız o yöne yakın olan tuşa basıyorsunuz. Yani şu an sırtıma saldırmak istiyorsam B ile tekme atıyorum, A ile yumruk atıyorum. O kadar basit ve bu ikisinin kombinasyonu. Yön tuşlarıyla da ileri geri yukarı aşağı hareket ediyoruz. Post apokaliptik olduğu için karakterler biraz punk. Ve bütün post apokaliptik yapımlarda olduğu gibi kadınlar travestiye benziyor.
Ay. Böyle anlamsız kombinasyonlar var. Tam çözemedim. Tam çözemedim. Combo ile yaptığımızı. Travestilerin elinden zincir alabiliyoruz. Bu arada yüksek yerlerde, su kenarlarında aşağı düşebiliyorsunuz. O yüzden çok fazla kenarlara yanaşmamanızı tavsiye ederim. Ay. Kaçma lan. Pis kafir. Bu arada oyunda adalet diye bir şey yok. Herkes size bir şeyle saldırıyor. Adamları boruyla dövüyorlar be. Bu arada o boruları siz de alabiliyorsunuz. Ben şu an alamadım. Aha. Bu muhtemelen düşmanımız, asıl düşmanımız. Kız arkadaşımızı öldüren tip. Mesela az önce bir combo yaptım ama neye göre yaptım gerçekten bilmiyorum. Yani net kombolar yok diğer oyunlardaki gibi. Adam bizi yere indirmiyor be. Ölmedi bu. Zaten ölmüyor bu, kaçıyor. Helikopterle kaçmış. Bunu asla yapamayacaksın diyorum. Ve heliporta. Helikopter üstüne gidiyorum.
Hemen travestileri dövüyoruz. Boruluları dövüyoruz. Hemen borusunu alayım şunu. Aa, bana bana vurdu. Ajanları dövüyoruz. Aha. Hemen parmağı takip edip ya bu, bu ninjalar beni mahvediyor ya. Ay. Gerçi burada animasyonlar çok iyi yapılmamış çünkü yakaladık son anda helikopteri. Buradaki graphs ne bilmiyorum ama muhtemelen yakalama efektine öyle seslendirmişler. Helikopter kaçmış. Neon ışıklı geceye doğru. Aha. Bu bölümde çok kritik bir şey var. Şu kapı ara ara açılıyor ve hava akımı bizi dışarı çekiyor. Mesela örnek A.
Şimdi kapıdan birileri girecek. Oy! Böyle kapı açıldığı zaman odada kim varsa. Aha! Maçet de geldi. Mesela böyle attı bizi dışarı. Hemen doğduk. Hayır, kapı açılmasın. Hayır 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 hayır. Aha. Hayır. Hayır, kapı açılacak, kapı açılacak, kapı açılacak, kapı açılacak, kapı açılacak, kapı açılacak. Aynen. Kapı açıldı ama Machete düştü. Bu arada Machete'yi bilmeyen varsa filmlerini izlemesini tavsiye ederim. Robert Rodriguez filmleri olması lazım. Çok zevkli filmler. Bu Desperado'daki bıçak fırlatan adam. Bileceğiniz şekilde söyleyeyim. Aha. Vay arkadaş, herkes bir şey oluyor ya. Herkes bir şey atabiliyor, ben niye atamıyorum? Yok mu silahım benim? Aha. Aha, travestiler geldi. Duvardan sektirdim vallahi. Aa, zıplayınca da olmuyor burada. Ha, burada zıplayamıyoruz. Aa, bir nefes aldır be orospu çocuğu. Oha. Arnold da geldi. Abi zıplayamıyorum ben, bu adamı nasıl döveceğim?
Oo. Vay. Vay arkadaş. Aha, travestiler geldi. Bomba. Kaç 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 kaç. Kendi kendini öldürdü gerizekalı. Böyle düşmanın bıçaklarını kendine atabiliyorsunuz. Vay arkadaş ya. Aha gene maçete. Maçete geldi de ben zıplayamıyorum ben. Nasıl döveceğiz seni? Adam beni evirip çevirip dövecek vallahi. Uh ananı. Light! Öl. Dalga geçiyorsun. E ben bunu bilmiyordum. Ana. Bok yoluna gittim. Vallahi ben bu bölümün böyle olduğunu bilmiyordum. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.